Gençler merhabalar. İşçi problemlerinin son videosunda birlikteyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir pil, bir müzik setini on iki saat, başka bir müzik setini ise yirmi saat çalıştırabiliyor. Buna göre elinde dört tane pil bulunan bir kişi bu iki müzik setini aynı anda açıp en fazla kaç saat çalıştırabilir? Bu soruyu arkadaşlar isterseniz iki farklı yolla çözelim. Birincisi işin ilmi olsun. Bizim tabii elimizde kaç tane pil var? dört tane pil var. Bir tane pil diyor. Bak gençler, bir pil, bir tane pil. Bu müzik setini on iki saat tek başına çalıştırabiliyor. Yine bir tane pil bu müzik setini de yirmi saat tek başına çalıştırabiliyor. Şimdi bir saatte arkadaşlar bu pilin on iki parça olan gücün bir parçasını tüketmiş olur. Bu ise arkadaşlar bir saatte bir pilin yirmi parça olan gücün bir parçasını tüketmiş olur. Eğer ben ikisini toplarsam arkadaşlar bir tane pilin iki müzik aletini aynı anda ne kadar çalıştırdığı, kaç birimlik güç tükettiği, o bir pilin gücünün ne kadarını tükettiği ortaya çıkar. İsterseniz eşittir bir bölü x'e eşitleyelim. altmışta eşitlersem burayı beş ile burayı üç ile beş kere bir beş, üç kere bir üç, beş üç de arkadaşlar sekiz bölü altmış eşittir bir bölü ne yapar? X. Burada x'i yalnız bırakırsak x eşittir altmış bölü sekiz saat eder. Bu altmış bölü sekizin ne anlama geldiğini bir daha söyleyeyim. Bir tane pil bu iki müzik aletini aynı anda altmış bölü sekiz saat çalıştırabiliyor. Ama bir tane pil. Bizim arkadaşlar elimizde kaç tane pil var? dört. Bunu dört ile çarpmamız yeterlidir. dörde böl bir, dörde böl iki, altmışı ikiye bölersek demek ki sorumuzun doğru cevabı kaçtır? otuz.
Tabii tam anlaşılabilmesi için arkadaşlar dedemizin yoluna biraz dikkat edelim. Şimdi bunları müzik aletlerini iki tane insan gibi kabul edelim. Bu pilleri de ekmek gibi kabul edelim. Mesela on iki ile yirminin katları içindeki en küçük kat altmıştır. Ben bir tane pili altmış ekmek gibi düşünebilirim. Bu altmış ekmeği yirmi saatte tüketebiliyorsa bir saatte altmışı yirmiye bölersem bir saatte arkadaşlar üç tane ekmek yer. Bu adam altmış tane ekmeği tek başına on iki saatte tüketebiliyorsa bir saatte altmışı on ikiye bölersem beş tane ekmek tüketir. Şimdi elimizde toplam kaç tane ekmek var? Bir pil altmış ekmekti. dört ile altmışı çarparsam iki yüz kırk tane elimizde ekmek var. Bu adam bir saatte beş ekmek, bu adam da üç ekmek. Toplarsak bir saatte sekiz ekmek yerler. iki yüz kırkı da arkadaşlar sekize bölersek sorumuzun doğru cevabı kaçtır? otuz saat. Geldik yirmi ikinci sorumuza arkadaşlar. Soruyu birlikte bir okuyalım. Gazi ile Ali Seydi bir ödevi birlikte on günde, Ali Seydi ile Nurettin on iki günde, Gazi ile Nurettin sekiz günde yapabiliyor. Buna göre bu kişilerin ödev yapma hızlarına göre küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor. Şimdi gençler kolay bir sorudur. Şimdi Gazi ile Ali Seydi var. Birlikte ödevi on günde yapabiliyorlar. Aynı ödevi Ali Seydi ile Nurettin birlikte on iki günde yapabiliyorlar. Aynı ödevi Gazi ile Nurettin ise birlikte sekiz günde yapabiliyorlar. Şimdi gençler, zaman ile hız ters orantılıdır. Yani az günde yapanlar hızlıdır, çok günde yapanlar yavaştır. Burada hız olarak Gazi ile Nurettin en hızlıdır. Ama Ali Seydi ile Nurettin en yavaş olandır. Şimdi hız olarak arkadaşlar Gazi ile Nurettin en çok büyük. Sonra Gazi ile Ali Seydi. Gençler en yavaş olanlar da Ali Seydi ile Nurettin'in bir araya geldiklerindedir. Bunu bir daha anlatalım.
Gazi ile Ali Seydi birlikte on günde. Bunlar zaman. Ali Seydi ile Nurettin on iki günde. Gazi ile Nurettin sekiz günde yapabiliyorlar. Bunlar zaman. Ama bizden arkadaşlar hızlarıyla alakalı soru sormuş. Az günde yapan daha hızlıdır. Çok günde yapan daha yavaştır. Onun için Gazi ile Nurettin en büyük. Gazi ile Ali Seydi ortada kalıyor. En yavaş olan da Ali Seydi ile Nurettin. Dikkat gençler. Altını çizdiğim yerde gaziler ortaktır. Gaziler gider. O zaman Nurettin Ali Seydi'den büyük çıktı. Şurada altını çizdiğim yere dikkat ederseniz arkadaşlar Ali Seydiler ortaktır. Gazi de Nurettin'den ne çıktı? Büyük çıktı. Şimdi bu ikisini arkadaşlar bir araya getirirsek en küçük olan Ali Seydi'dir. Ortada Nurettin kalıyor. En hızlı olan da arkadaşlar nedir? Gazi'dir. Geldik gençler yirmi üçüncü sorumuza. Şekildeki özdeş altı küpün bir, iki, üç, dört, beş, altı her birini imal etmek, yapmak için geçen süreyle küpü bir ayrıtı kadar yüksekliğe çıkarmak. Mesela bu alttaki üç, üç tane küp arkadaşlar zeminde. Ama bakın şu küpü bir ayrıt kadar yukarıya kaldırmış. Ama şuradaki kübü arkadaşlar bir, iki ayrıt kadar yukarıda. En üstteki küp de arkadaşlar bir, iki, üç ayrıt kadar yukarıya çıkarmış. Küpü bir ayrıtı kadar yüksekliğe çıkarmak için geçen süre birbirine eşittir. Yandaki şekli elde etmek için kırk sekiz dakika süre geçtiğine göre bir küpün yapımı, imal edilmesi kaç dakika sürmüştür? Arkadaşlar o yukarıya çıkarma süresi de bir küpün yapımı da arkadaşlar T saat sürsün. T dakika sürsün. Fark etmiyor. Dakika dediği için biz de dakika diyoruz. Arkadaşlar altı tane küp var diye bir kere altı T kadar dakikamız geçmiş olur. Şimdi bunlar zemindeydi. Şimdi bakın şu birinci, şu ikinci arkadaşlar, bu da üçüncü olsun. Bu bir numaralı küpü arkadaşlar bir ayrıt kadar yukarıya çıkardığımız için T kadar zaman geçer.
Şu iki numaralı küpü arkadaşlar bir, iki ayrıt kadar yukarıya çıkardığımız için iki T kadar zaman geçer. üç numaralı olan küpü bir, iki, üç ayrıt kadar yukarıya çıkardığımız için üç T kadar zaman geçer. Buradaki zamanı toplarsak arkadaşlar on iki T kadar dakika olur. O da kaç dakikaymış gençler? kırk sekiz. kırk sekizi de on ikiye bölersek sorumuzun doğru cevabı kaç dakikadır? dört. Geldik arkadaşlar yirmi dördüncü soruya. Odasının dikdörtgen biçimindeki aynı ebatlara sahip iki duvarını yukarıda gösterildiği gibi boyayan. Gençler demek ki karşılıklı iki tane duvar var dikdörtgen şeklinde. Bunlar eşit, alanları eşit. Boyayan Esra birinci duvarı on eşit bölgeye ayırdıktan sonra bu bölgelerin altısını, yani altı tanesini bir, iki, üç, dört, beş, altı tane altı parçasını dokuz dakikada tek başına boyayabilmektedir. Esra ikinci duvarı hızını, bura çok önemli, hızını yarıya düşürerek boyadığına göre ikinci duvarın kırmızı renkli kısımlarını kaç dakikada boyar? Gençler sorumuz kolay. Şimdi bakın. Şimdi burada on eşit parçaya bölmüş. Bu on eşit parçanın altı parçasını arkadaşlar dokuz dakikada boyuyor. Acaba hepsini kaç dakikada boyar isterseniz şöyle yazabilirsiniz. on parçasını kaç dakikada boyar? İçler dışlar çarpımı yaparsanız on kere dokuz doksan altıya böl on beş çıkar. Ya da eğer altı parça dokuz dakika sürüyorsa dokuzu altıya bölersek arkadaşlar her parça bir buçuk dakika sürer. bir buçuğu da arkadaşlar on ile çarparsak o zaman bu duvarın hepsini on beş dakikada boyadığı ortaya çıkar.
Tabii ki bu duvarı tek başına on beş dakikada boyayabiliyorsa e bu duvarın hepsini de tek başına on beş dakikada boyayabilir. Yalnız gençler bu duvara geldiğinde diyor ki hızını yarıya düşürerek diyor. O zaman hızını eğer yarıya düşürecekse bu duvarın hepsini arkadaşlar tek başına otuz dakikada boyar. Bunu bir daha söyleyeyim. Şimdi bu duvarı Esra tek başına on beş dakikada boyadı. Ama bu duvardan bu duvara geçerken hızını yarıya düşürüyor. Eğer hızı yarıya düşerse zaman iki katına çıkar. O duva-, bu duvarın hepsini tek başına otuz dakikada boyar. Ama arkadaşlar tabi bu duvarın hepsini otuz dakikada boyar. Ama adam diyor ki kırmızı renkli olanı kaç dakikada boyar? Dikkat. Gençler şöyle dikdörtgenlere bölerseniz bu dikdörtgenin köşegenidir. Eğer bura A kadarsa burada A kadardır. Eğer bura B kadarsa burada B kadardır. Eğer bura C kadarsa burada C kadardır. Yani taralı olan yerle taralı olmayan yer eşit çıktı. Yani bu kırmızıyla boyadığı yer tam bu duvarın yarısı kadar oldu. Hepsini otuz dakikada boyayabiliyorsa yarısını da on beş dakikada boyar diyebiliriz. Geldik arkadaşlar işçi problemlerinin son sorusuna. Bir işi üç işçiden birincisi A, ikincisi B günde, üçüncüsü C günde yapıyor. üç işçi bu işi birlikte on beş günde yapabiliyor. A küçük B, o da küçük C olduğuna göre C aşağıdakilerden hangisi olabilir? Tabii ki arkadaşlar aşağıdakileri yazmayı unutmuşuz. O zaman şöyle yazayım. Mesela A şıkkı arkadaşlar mesela otuz sekiz olsun. B şıkkı arkadaşlar kırk olsun. C şıkkı arkadaşlar kırk üç olsun. D şıkkı arkadaşlar mesela kırk İsterseniz şunu kırk iki yapalım. Tamam. kırk üç olsun. kırk üç olsun. Tamam. E şıkkı da arkadaşlar kırk altı olsun. Tamam. Tabi soruyu çözelim ama yine değiştirmemiz gereken bir yer varsa değiştiririz. Şimdi bir işi üç kişiden birincisi A günde, ikincisi B günde, üçüncüsü de C günde yapıyor. Bu üç işçi birlikte on beş günde yapabiliyorlarsa biz bir bölü A artı bir bölü B artı bir bölü C eşittir bir bölü on beş yazabiliriz. Şimdi bizden arkadaşlar C'yi istiyor. Dikkat! Eğer sayılar aynı işaretli ise, bakın altlarında gizli bir var gençler. Bunlara takla attırırsak eşitsizlik yönünü değiştirir. Şimdi bizden C'yi istediği için ben bir bölü A gördüğüm yere de bir bölü C, bir bölü B gördüğüm yere de bir bölü C, zaten burada bir bölü C vardı. Yalnız gençler bir bölü A bir bölü C eşit değil. Ben bir bölü A gördüğüm yere bir bölü C yazdım. Yalnız bir bölü A yerine kendisinden küçük olan bir bölü C'yi yazdım. bir bölü B gördüğüm yere de kendisinden yine küçük olan bir bölü C'yi yazdım. Yani aradaki eşitliği bozdum. Tabi sol taraf büyüdü mü, küçüldü mü? Tabii ki arkadaşlar küçüldü. Niye? Çünkü kendisinden küçük olanı yazdım. Şurayı toplarsanız arkadaşlar üç bölü C küçük bir bölü on beş eder. Gençler sayılar aynı işaretli ise takla attırırsak yön değişir. O da C bölü üç büyük olmalı. on beş bölü bir. üç kere on beş C'miz arkadaşlar kırk beşten ne olmalı? Büyük olmalı. Tamam, şıklara uygun yazmışız. Diyor ki C aşağıdakilerden hangisi olabilir? kırk beşten büyük. Arkadaşlar şıkta kaç var? kırk altı. O zaman sorumuzun doğru cevabı kırk altı olabilir. Gençler başka bir konuda görüşmek üzere. Kendinize